Lay lay تو خوابای خوشکم لای.
Evet sayın seyirciler, flash, flash, flash. Yayınımıza bir son dakika haberiyle devam ediyoruz. Ünlü mimar Beşir Algan, Toneli cinayetine kurban gitmiştir. yetmiş milyonu yasa boğan bu üzücü haberi hayatını anlatan bir belgeselle anlatıyoruz. İyi seyirler.
Mardin'in barış kokan toprakları, kırmızı topraklar. O Beşir'in annesi.
Hepişdine. Hep bijmere. Bijmere. Yek. Do. Hepişdine. Yek. Do. Hepişdine. Hepişdine.
Beşir beş yaşında. İlk ötekileştirmeyle tanıştığı an. Acı biber, isot tadında bir çocukluk. O Beşir.
Anlamıyoruz.
Acıbilizm.
Ver topumuzu.
Acıbilizm.
Topumu ver. Topumu ver.
Acıbilizm.
Ya çikolata topumu ver.
Acıbilizm.
Topu, topu, topumu ver.
Acıbilizm.
Top, topumu ver.
Acıbilizm. Hmm.
Bu ne diyor ya? Anlamıyorum. Al.
İstanbul'a gelen Beşir, ana dili Türkçeden başka dil bilmediği için arkadaşlarıyla anlaşmakta zorlanıyordu. Adeta farklı bir dünyaydı. Beşir'in dünyası.
Evet çocuklar, kim birden ona kadar sayacak? Ben, ben. Oğlum, sen neden saymıyorsun? Bilmiyor musun yoksa? Ne diyorsun sen?
Çıt beşi,
Türkçe bilmiyor musun sen?
Çıt beşi.
Nasıl Türkçe bilmezsin ya?
Efendim
Ne diyor arkadaşlar? O konuşmayı bilmiyor.
Efendim.
Beşir bütün çocukluğu boyunca anlaşılamamanın acısını taş atarak çıkarıyor. on yaşında taş atmaktan suçlu bulunan bir çocuk. Beşir'in ilk adaletle tanışması.
Sonuç, yaz kızım. Sanık Beşir Ç'nin bilinmeyen bir dilden konuştuğu için ve savunmasını veremediği için iki sene hapsine karar verilmiştir.
Yıl iki bin. on yaşındaki Beşir, Beşir cezaevinde. Zor günlerin başlangıcı.
İşkenceler her geçen gün ağırlaşıyordu. Beşir bu işkenceler arasında adeta kendini kaybediyordu. Yıl iki bin on iki. ODTÜ Mimarlık. Beşir'in hak, adalet, özgürlük ve biber gazıyla tanıştığı yıllar.
Ya
Yüzde yüz organik biber gazı.
İstanbul'a taşınan Beşir kimlik arayışı içerisinde kaybolurken ilk asimile belirtilerini mi gösteriyordu acaba? Zamanında Çamlıca Cami projesini kazanan Beşir artık müteahhitliğe adımını atmıştı. Yeni dünyada kendine farklı bir yer edinmek istiyordu.
Bu değil, üç katlı istiyorum. İpeksi dokunuş istiyorum. Bunlar değil, başka bir şey istiyorum.
Beşir! Amca?
Geçmişinden kurtulmak isteyen Beşir sonunda amcasıyla yüzleşmiştir. Acılı bir buluşma. Beşir ve amcası.
Te ji me bîr kir. Te ji xwe bîr kir.
Amca benim suçum değil.
Te eslê xwe bîr kir.
Benim suçum değil amca. Benim suçum değil.
Naheqê te mirine.
Töre cinayeti sadece Beşir'i mi yaktı yoksa analarını mı? Şimdi töre cinayetine kurban giden Beşir'in bağrı yanık anaları.
Belgeselde de gördüğümüz gibi zor zamanlar yaşamış Beşir Algan'ı anlamaya çalıştık. O, bu, şu fark etmez. Hepimiz Beşir'iz.